Saç dökülmesi şikayetiyle bize başvuranlarda öncelikle saç dökülmesine sebep olan durumu ortaya koymaya çalışıyoruz. Çok farklı sebepler saç dökülmesine neden olabilir. Bunlardan bazıları dış etkenler olduğu gibi hormonal, kişinin kendi genetik rahatsızlıkları veya genetik durumu, yine tıbbi sağlık rahatsızlıkları da kişinin saç dökülmesine sebep olabilir. Bunları saptadıktan sonra nedene yönelik tedavi içerisinde bizim kullandığımız PRP ve mezoterapi uygulamaları bulunmakta. Sıkça duyuyorsunuz, biliyorsunuz her yerden bununla alakalı sizin de belki sorularınız vardır. PRP ile birlikte mezoterapi uygulanmalı mı, etkisi daha da mı artar? Bu bize çok sık gelen bir soru. PRP özellikle kendi kanımızdan elde ettiğimiz büyüme hormonlarıyla saçın zayıflayan saç folikülü dediğimiz köklerde beslenmesini artıracak, o bölgenin tekrardan zengin bir şekilde kanlanmasını sağlayacak bir uygulamadır. Bunun yanında mezoterapi dediğimiz ürünlerse saçı besleyen, özellikle dökülen, zayıflayan saçları tekrardan kuvvetlendirip saç derisini onaran, saçın daha kuvvetli çıkmasını sağlayan uygulamalardır. Bunların ikisini birlikte kombine ettiğimizde, PRP ve mezoterapileri birlikte uyguladığımızda aldığımız sonuçlar daha yüz güldürücü olmakta. Ben de saç dökülmesi problemlerinde bu iki tedavi yöntemini kombine halde uygulamayı sıklıkla tercih ediyorum. Sağlıklı günler dilerim.